Günaydınlar herkese. Biz dün akşam en son nerede kaldık hatırlamıyorum. Ee, kebapçıdan sonra odaya geldik, duş aldık. Bir şeyler izleyerek uyuduk. Sonra da sabah sekiz gibi kalktık. Kahvaltımızı yaptık. Şimdi de saat dokuz. Görünmüyor. Hazırlanacağım. Emre de içeride pinekliyor. Hazırlanacağım ufak bir. Sonrasında da yola çıkacağız. Burada da telefonumu yapıştırdım. Bu kap mükemmel bir şey. Şimdi burada da ufak bir hazırlanma videosu çekeceğim. O zaman yolda görüşürüz. Evet, selamlar. Biz şimdi yoldayız. Halfeti'ye gidiyoruz. Halfeti'ye de çok az bir yolumuz kaldı zaten. Orada ufak bir tekne turu yapacağız. Sonrasında da Göbekli Tepe'ye gideceğiz.
Nasıl tekne turu yapacağız?
Ne?
Nasıl tekne turu yapacağız? Kaldırılmış tekne turu.
Kim diyor kaldırılmış ya? Kaldırılmadı.
Kaldırıldı dedi ya arkadaşım.
Kim dedi?
Cüneyt.
Ne zaman kaldırılmış?
Daha yeni. Vallahi billahi. Görürüz. Hani öyle söyledi. Ben onun yalancısıyım. Biliyorsun.
Reklamları geliyor.
Bakalım varsa yaparız.
Umarız kaldırılmamıştır yani. Çünkü bayramda falan bile gidiyormuş insanlar. Nasıl yani? Neyse, size şu fıstık tarlalarını göstereyim. Mükemmel değil mi? Bunlar fıstık mı? Bir dakika. Neyse, emin değilim ama galiba bunlar fıstık arkadaşlar. Böyle biraz kurak bir iklimde nasıl bu fıstıklar yetişiyor diye biraz biz Emre ile şaşırdık açıkçası. Bakın şunların hepsi fıstık tarlası. Değil mi Emre?
Evet.
Antep fıstığı ama şu an biz Şanlıurfa'dayız. Halfeti Şanlıurfa'ya bağlı. Bakın fıstık tarlaları. Fıstık da alır mıyız? Taze fıstık.
Tamam.
Çok almayalım, bozuluyormuş da. İşte öyle. Şimdi biz bir gidip bakalım Halfeti'de gerçekten tekne turları kaldırılmış mı? Yoksa devam mı ediyor? Evet, şimdi biz Halfeti'de tekne turuna geldik. Zaten demiştim ben tekne turu var diye. Emre'nin dediği biraz yalan çıktı.
<laughs>
<laughs> Şimdi yola çıktık. Daha yeni hareket ettik.
Burayı boş bırakmamışlar.
Ee, boşuna köşeyi boş bırakmamışlar. Ben de köşeye geldim diye sevinmiştim. Neyse. Ben size şimdi birazcık ortalığı çekeyim.
Şimdi Halfeti'ye geldik. Daha doğrusu Batıkşehir'e geldik. Burada on beş dakikalık bir mola veriyor. Biz de şimdi Emre'yle birer soda aldık. Onu içiyoruz. Gerçekten çok güzel değil mi ya? Benim çok hoşuma gitti. Şu suyun rengine ve balıklara bakın. Gerçekten çok şeker bir yer. Yani bu tekne turu yaklaşık herhalde bir buçuk saat falan sürüyormuş. Yani bence keyifli. Vaktiniz varsa deneyimleyebilirsiniz. Bir de böyle teknede, teknede de güzel güzel esiyor hava. Bence şeker. Batık şehri de görmüş olursunuz hem. Urfa'ya girdiğimiz belli oluyor mu? Evet, şimdi Urfa'dayız. Güzel oldu ya. Böyle rahat rahat geziyoruz yani. Gerçekten üç günlük, yani Antep'teki ilk günümüz biraz kısa geçti. Geç geldik biz. Böyle normalde sabahtan gelseniz dolu dolu üç gün olduğunda gerçekten yeter bence yani. Çok detay gezemezsiniz ama güzel şeyler yersiniz. Belli başlı yerleri gezersiniz. Keyifli bir üç gün geçirirsiniz diye düşünüyorum. Bu arada fiyatlar konusunda bence bu videoyu izleyen kişiler yeni, yani şu an iki bin yirmi beş Eylül itibariyle olan fiyatları merak ediyor olabilir. Şöyle söyleyeyim, biz İstanbul'da yaşıyoruz. Ee, İstanbul'dan çok az daha uygun ya da yani değil mi? Bence çok az daha uygun ama yediğiniz şeyler o kadar lezzetli ki kesinlikle değiyor yani, değil mi Emre?
Evet tabii canım.
Yani hani gidersek çok harcar mıyız, pahalı mıdır diye düşünmenize gerek yok bence, değil mi?
Buraya geldiği zaman verdiği parayı üzülmez hiçbir şekilde.
Evet, şimdi Ciğerci Yusuf'a geldik. Gelen mezeler bu şekilde. Ayran da şöyle. Emre içmiş. <laughs> Şurada görünüyor zaten Emre'nin içtiği. Şimdi de ben tadayım bakayım ayranı güzel mi?
Çok güzel.
Evet, ayran çok güzel ve buz gibi. Bu arada ben daha ciğerciye geldiğimiz gibi üstüme bir şey dökmüşüm.
Nasıl yaptın?
Ellerimi yıkarken fark ettim. Nereden dökülmüş olabilir bu? Elle. Sabah kahvaltıya, yo, kahvaltıya da bununla inmedim.
Şuradan bulaştı diyeceğim de.
Ama ben bu gel lavaboda fark ettim bunu.
Ha.
Ben yarım kuşbaşı söyledim. Emre de yarım ciğer söyledi. Bir hani tadalım diye. Ona göre belki söyleriz bir yarım daha. Ben kendim için bir yarım daha söyleyeceğimi sanmıyorum ama. Ciğer geldi ve kuşbaşı geldi. <laughs> Emre yandı mı? Suratı niye öyle?
Yandım.
Evet, bu Emre'nin ciğeri biberden yandım ve biber koyuyorsun hala.
Neyden yandım bilmiyorum ama. Tamam.
Bu da benim kuşbaşım. Evet, bakalım Emre beğenecek mi? Bir first bite alsın. Nasıl? Güzel mi? Ben öyle bütün yapmayacağım. Şöyle bir lavaşa. Nasıl? Çok güzel kokuyor benimki bu arada. Evet. Ciğeri de tadayım.
Ben bir yarım ciğer daha alacağım.
Hı.
Nasıl o?
Ciğer daha güzel. Hani ben çok ciğer seven biri değilim. Ama kuşbaşıdansa ciğer daha güzel. Kuşbaşısı biraz sinirli geldi bana. Sinirli bir kuşbaşı. <laughs>
Ciğerci ciğer mi?
Bir daha gelsem ciğer yerdim. Ama zaten yani bendeki de yani. Ciğerci Yusuf'a gelip niye ciğer yemiyorum? Şimdi Göbekli Tepe'ye doğru gidiyoruz. Göbekli Tepe de merkeze yaklaşık yirmi yirmi beş dakika uzaklıkta. Yolları da bu şekilde işte böyle gidiş geliş. Göbekli Tepe'ye ben daha önce bir kez gittim. Emre ilk kez görecek Göbekli Tepe'yi. Biz de böyle geçen ne kadar önce bir beş ay önce falan bir Atiye izlemiştik değil mi biraz?
Evet.
Göbekli Tepe'ye geldiğinizde öncesinde böyle bir hediyelik eşya alanı ve sinema alanı var. O alanları gezip öyle içeri girmeniz öneriliyor. Anlatılar vesaire var. Burada da böyle hediyelik eşyalar, Göbekli Tepe'nin tarihini anlatan kitaplar. Buraya gelip müze kartı almanız gerekiyor. Müze kart alıyoruz biz de şimdi. Emre müze kartı alırken ben de size biraz etrafı göstereyim. Burada böyle bir alanımız var. Burada da ben varım. Size fit check yapayım birazcık. Evet, bu da ben.
Evet, şimdi Göbekli Tepe'den çıktık. Normalde shuttle'lar var. Sizi böyle aşağıya bırakıyorlar. Göbekli Tepe'den yukarı. Ama biz dedik ki birazcık yürüyelim. Manzara çünkü mükemmel. Şöyle size birazcık göstereyim. Şimdi Göbekli Tepe'den otele doğru geliyoruz. beş dakikamız kaldı. Otele eşyalarımızı bir bırakacağız. Belki üstümüzü değiştiririz. Muhtemelen değiştiririz. Evet, şimdi otelimize geldik. Bu arada gerçekten oteli şu an için söyleyebileceğim görsel olarak direkt şurası Balıklı Göl'müş. Görsel olarak çok beğendim oteli. Avlusu da bu şekilde. Böyle Urfa manzaralı. Sen ne yapıyorsun ya? Şöyle ışığı biraz kapatayım, odanın ambiyansı. Burası gerçek bir konakmış bu arada. Yani bu taraf böyle normal. Buraya direkt bavulu açtım zaten. Bu taraf normal şey. Böyle televizyon falan var. Şurada şöyle bir makyaj masası. Burada yine giyinme dolabı var. Şöyle. Burada da duş var. Banyosu. Banyosu da bu şekilde. Yani güzel, ferah bir oda. Genel olarak beğendim. Benim de tipim böyle. Çok yoruldum. Bir saçımı başımı düzelteyim. Sonra sıra gecesine gidelim. Üstümü de değiştireceğim. Bir şey dökmüşüm. Görünüyor mu? <laughs> Emre. Ne kadar şık olmuşsunuz Emre Bey.
Senin kadar değil.
O zaman sen de beni göster. <laughs> Bu da benim sıra gecesi kombinim. Kemer.
Nasıl? <laughs> Tam sıra gecesi uygun değil mi?
Evet.
Sokaklar çok güzel burada. Çok yoğun bir kahve. Mırra. Evet, biz sıra gecesinden çıktık ve Balıklı Göl'e geldik. Balıkların büyüklüğüne bakar mısınız? Uzansalar beni yerler. Burada da Emre var.
Merhaba.
Merhaba.
Aşkım.
Hı hı.
Odunlar balığa.
Ha. Şuraya bakar mısınız? Ne kadar güzel. Günaydın canlarım. Biz hazırlandık bugün. Otelden şimdi çıkışımızı yapıyoruz ve Urfa'da birazcık daha gezeceğiz. Oradan da Antep'e dönüp artık
Artık evet.
artık eve, Emre'nin en sevdiği şey evde durmak. <laughs> Uyumak. Öyle. Şimdi yola çıkıyoruz tekrar. Evet. Yalnız hava yanıyor, yanıyor. Çok sıcak bugün. Şimdi Emre, Emre'nin bavulları yerleştirmesine yardım edelim. Ne yapayım? Hiçbir şey.
Hiçbir şey tabii ki.
Şöyle dokunayım şöyle. Evet, çok yardımcı oldum. Evet. Yalnız buralar çok güzeldi ya. Gerçekten muazzamdı. Otelin manzarası falan da çok güzel. Tam böyle Balıklı Göl'ün dibinde. Güzel bir otelde kaldık. Gerçekten de.
Zeugma Mozaik Müzesi'ne geldik. Burayı ilk geldiğimiz gün gezecektik normalde ama kapandı. O yüzden bugün de hazır vaktimiz varken erkenden geldik Antep'e. Dedik ki gezelim. Şimdi yine Antep çarşıya geldik. Buradan işte kuru dolma falan alacağız. Biz Almacı pazarından bir şeyler aldık. Onları da artık gösteririm size başka bir vlogta. Birlikte güzel dolmalar yaparız, kuru dolmalar.
Başlıyoruz arkadaşlar. Nereden geliyorsunuz efendim?
İstanbul'dan.
Hoş geldiniz, sefa getirdiniz İstanbul'dan buraya kadar.
Hoş bulduk. Günde kaç katmer açıyorsunuzdur böyle?
Hiç saymıyorum abla. Gece üçte başlıyorum, dörtte.
Gel. Gerçekten mi?
Vallahi. Kolum ağrıdığında duruyorum, devam ediyorum ondan sonra.
<laughs>
Ama çalışıyoruz epey.
Elinize sağlık, kolay gelsin.
Şifalar olsun. Bu da senin için olsun yenge.
<laughs> Teşekkür ederim, çok sağ olun. Evet, şimdi artık dönüş vakti, havalimanındayız. Umarım bu videoyu sevmişsinizdir. Gerçekten yorucu ama çok lezzetli bir yolculuk oldu diyebiliriz bence. Bu tarz vlogların daha çok gelmesini isterseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.